Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz şu an böyle halamlara geldik. İftarı burada yaptık bugün. Aslında bugün video çekmek niyetim yoktu ama madem şu tatlılığı gördük <laughs> direkt böyle bir çekmek istedik.
Gel lan.
Bakın çok tatlı, çok.
Ne yapıyorsun orada? Gel kedi.
Aşırı tatlı bir şey. Kamerada çok büyük duruyor ama arkadaşlar şu avcum kadar bakın.
Daha cücük bu, cücük yeni bu daha yeni.
Çok tatlı ya.
Yırt, yırt, parçala oğlum, parçala.
Yesim geliyor.
Parçala, kopar oğlum, o senin düşmanın, kopar onu.
<laughs>
Kopar oğlum onu, gebert. Gebert.
Tipe bak, Allah tipe bak.
Saldır. Saldır oğlum. Gel, gel oğlum. Saldır oğlum. Yoracağım seni. Uyuyana kadar böyle yoracağım seni. Birazdan yorgun düşer. Daha da bir şey yapamam.
Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Yüzüm böyle niye bembeyaz anlamadım. Her neyse, bugün günlerden cumartesi. Ben şimdi kısa bir alışverişe çıkacağım. Böyle çilek, hurma falan almak istiyorum. Sonra yumurta falan bitmiş. Bu eksiklerimi alayım. Ardından Cevdet de evde çıkmak istemedi o. Ben kendim o zaman çıkayım dedim. Hava bugün serin. Bilmiyorum, belki Cevdet'le bugün bizim evin buradaki alışveriş merkezini gezebiliriz. Farklı planlarımız olabilir. Yani daha ne yapacağımızı bilmiyoruz bugün. Ama onun öncesinde ben şöyle bir alışverişi halledeyim de sonrasında devam bakarız inşallah. Ya şunlara bakın arkadaşlar. Ne güzel laleler çıkmış buradan. Çok tatlı. Ay havalar buz gibi hala. Kalın ceketlerden hala kurtulamadık. Bakın yağmur yağacak gibi de bir hava var zaten. Ben şimdi eve geldim. Size şimdi hemen alışverişimizi göstereyim neler aldım. Bulaşık hapı aldım. Patates aldım bu 2 kiloluklardan. Ondan sonra renkli deterjanımız bitmiş. Onu aldım. Böyle kapya biber aldım. Sonra 3 litrelik buzlu poşetleri aldım. Yasmin pirinci aldım. Bunun kokusu çok güzel oluyor. Bir de bu pirinç yıkanmıyor arkadaşlar. Bunu uzun zamandır yemiyorduk. Bir daha almak istedim. Yasmin rice. Çilek aldım. Böyle oruçluyken insan dayanamıyor, almak istedim. Ondan sonra yumurta aldım. Çeri domates aldım. Şöyle arada kurtarıcı oluyor hazır çorbalar. Hep her gün Ramazan'da çorba içtiğimiz için bazen de böyle çok sık kullanmasam da bazı günler böyle kurtarıcımız oluyor bu hazır çorbalar. Ondan sonra böyle Cevdet bunları seviyor. Böyle ona aynen soğuk kahve aldım.
Soğuk kahve.
Brokoli aldım. Sonra kornişon turşumuz bitmiş. Bundan aldım. Bir de bu makarnayı çok güzel oluyor arkadaşlar. Benim yaptığım hazır konserve domatesli makarnayla bunun arasında çok büyük fark oluyor. Çünkü bunun içerisine böyle biber falan.
Sen geçen lafın kesim, sen geçen bize bir tane makarna yapmışsın. Onu neyle yaptın?
Onu konserve annemin kışlık hazırladığı.
Annenin kışlık hazırladıklar inanılmaz ekşi oluyor.
Ekşi oluyor değil mi?
Ve bence hiç yakışmıyor makarnanın yanına ekşi olması.
Ya ona aslında şeker de koyulması lazım. Ben o gün koymayı unuttum şekeri.
Evet, onun için acayip ekşiydi. Ben o gün orada yedim ya.
Evet.
Acayip ekşiydi, midemi şey yaptı.
Bu çok güzel oluyor. Eğer ki elinizde kışlık domates konservesi yoksa bu makarnayı inanılmaz güzel oluyor. Deneyebilirsiniz. Sonra Aufstrich Gemüse'lerden aldım. Hofer'in bir tane markası var. Thunfisch serisi de var onun. Schinken serisi de var. Onu tabii yemiyoruz ama onun bir de Gemüseli olanı vardı. O artık kalktı mı piyasadan anlamadım gerçekten. Hiçbir yerde bulamıyorum aylardır. Ben de bu serinin Gemüseli Aufstrich'ini denemek istiyorum. Bakalım inşallah güzeldir. Bir de resmen hiçbir yerde makarna yok. Penny'e girdim. Hofer'e girdim. Makarna reyonlarını bir görseniz bomboş. Anlamadım yani şu an.
Millet manyak ya.
Evet, şu anda makarna kıtlığı mı var anlamadım. Sadece
Ben bu milleti anlamıyorum. Korona çıkıyor, herkes süpermarkete koşuyor, süpermarketi soyup soğana çeviriyor.
evet.
Ukrayna'da savaş çıkıyor, geliyorlar burada marketleri soyup soğana çeviriyorlar.
Evet.
İnsanların kafalarında ne oluyor ne... İnsanlar korkuyu aşılamışlar. Herkes acayip korkak.
Hı hı.
Aç kalacağım, makarnasız kalacağım, yağsız kalacağım.
Aynen.
Bu fantaziler içindeler. İnanamıyorum bu insanlara.
Ya bir de anlamadım, stokluyorlar ya, hadi tamam burada bir savaş çıkmış olsa sen savaşta o stokladığın ürünleri mi yanına alıp gideceksin? Bunun mantığını da anlamıyorum ben. Her neyse.
Ah, o dava değil. Yağ kalmayacak ülkede.
İşte tamam, ne yapacak savaş çıkınca yağları?
Onun kafasına yağ yemeyin o zaman, ne yapalım?
Yani çok saçma geliyor bana. Ondan sonra sadece bu makarna çeşidi kalmış. Bunu ben kaptım yani son üründü. Dedim bari bunu alayım. Penny'de de yoktu bu arada. Yağ zaten, yağ reyonlarını unutun. Hiçbir yerde yağ yok.
Acaba benim düşüncem yağ, bu yağ reyonlar var ya, bunları insanlar hepsini alıyor mu satın, yoksa dükkanlar mı çıkarmıyor?
Hı hı. Dükkanlar çıkarmıyor gibi tahmin ediyorum ben.
Eğer dükkanlar çıkarmıyorsa fiyatı fırlatmak için yapıyorlar tabii.
Aynen.
Burada fiyatlar çıktı birazcık.
Evet.
Nasıl oluyoruz? Yani şok içindeyiz.
Evet.
Bir de Türkiye'deki insanları düşün.
Aynen.
Allah yardımcımız olsun.
Her iki haftaya bir, her aya bir, aya bir %40, %30.
Yani şu gördüğünüz alışveriş kaça mal oldu bana biliyor musunuz arkadaşlar? 29 euro. Ben önceden bu alışverişi asla 29 euro vermezdim. Lidl'da en sonki alışverişim 80 euro tuttu. Ben toplu bir alışveriş yaptığımda 50 euro ile kurtarıyordum. Buraya kadar dolu bir tezgahla Lidl alışverişimiz 50 euro tutuyordu. En son 80 euro tuttu. Düşünebiliyor musunuz? Lidl. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Her şeyin fiyatları gerçekten çok fırladı. Bilmiyorum yani ne olacak. Her neyse. Neyse bakalım, çok konuştuk. O zaman ben bunları hemen bir yerleştireyim. Ondan sonra.
Ondan sonra yemek kısmına geçeceğiz.
Ya benim aslında bugün aklımda şnitzel yapmak vardı ama Cevdet bir tarif bulmuş.
Ama Cevdet istemiyor. Onu yapacağım.
Oldu, haydi bakalım, sana görüşürüz. Arkadaşlar bugün iftar menüsü Cevdet'in ellerinden. Yani ben yemek yapmıyorum. <laughs>
Evet. Arkadaşlar bugün size ne yapacağım? Yani daha önce bunu yapacağız. Öbürlerini bilmiyorum daha. Orada net bir karar veremedim daha. Bir çorba yaparız değil mi? Hazır çorba yapacağım bu sefer arkadaşlar. Kusura bakmayın, çorbayı şey yapamam yani. O kadar zamanım yok.
Ezogelin çorbası yaparız.
Aynen saat 4 oldu. 4. 2 saat için 2,5 saate açılıyor. Evet, ne diyordum? Bugün lahmacun değil, lahmacun sushi yapacağız. Böyle değişik değişik göreceksiniz.
Lahmacun sushi.
Ben hep böyle şeylerde, sayfalarda falan görüyorum. Bunu Nermin Yazılı Taş'ta gördüm. Hep böyle sayfalarda görüyorum. Deniyorum, hiç de güzel olmuyor arkadaşlar. Bu nasıl olacak çok merak ediyorum. Hep aynı şeyleri alıyoruz. Tam aynı malzeme. Hep aynı şekilde yapıyoruz ama olmuyor.
Bundan kaynaklı olabilir çünkü taze el açması yufka bulamadı Cevdet.
Ama bu da güzel. Bak şunun inceliğine.
Yok, bu bilemeyeceğim işte.
Güzel güzel. Güzel güzel. Malzemeleri gösteriyorum hemen size. 350 gram şeyimiz var. Etimiz var. Ondan sonra burada kırmızı biber, tuz, bu ne? Yok, pul biber.
Pul biber.
Ondan sonra burada ne var?
Çok az kimyon.
Kimyon, bir de karabiber. Ondan sonra burada birazcık bir yarım kaşık yağ var değil mi?
Yarım çay bardağı sıvı yağ.
Yarım çay bardağı sıvı yağımız var.
Bir tutam maydanoz.
Maydanozumuz var. Biraz salçamız var. Bir yumurtamız var. Burada şöyle bir tabak şeyimiz var.
Domates.
Domates salçamız.
Siz kendiniz de rendeleyebilirsiniz. Ben bu yazdan olduğu için daha aromalı olur. Bunu kullanacağım.
Aynen onu aldık. Ondan sonra burada biberlerimiz. 2 diş sarımsak. Soğan. Burada
Bu şey yufkanın sosu için yumurta,
yumurta bu yufkanın sosu için.
sıvı yağ, yoğurt, bir de süt, hepsi yarım çay bardağı.
Evet, o zaman direkt arkadaşlar başlıyoruz. Bugün internet diye bir şey var. Herkes yemek yapabilir. Hadi internetten açıp hemen tarife bakıyorum.
Evet. Öncelikle biberlerimizin içini bir temizliyoruz. Şöyle şuradan.
Oo, bugün Cevdet'in ellerinden yemek yiyeceğim.
Evet, bugün kendi el lezzetimi göstereceğim. Ben yemek fazla beceremiyorum ama el lezzetim çok güzeldir arkadaşlar. Onu da size söylemek istedim. Fazla yemek falan yapmam ama yemek yaptığım zaman da güzel olur. Hatırla o bir kere yaptığım menü. Bunun içini komple mi açıyoruz yoksa kesiyor atıyor mu direkt?
Yo, atabilirsin.
Evet. Hatırlayın o zaman geçen o zaman da Ramazan'dı galiba. Bir tane menü yapmıştım. O zaman börek yapmıştım. Börekler ne kadar güzel olmuştu. Herkes beğenmişti.
Evet.
Hatta kaynananın yanına götürmüştüm. Kaynana bile yemişti yani. O kadar beğenmişti.
Aynen.
İki tane diş sarımsağımızı da atıyoruz. Şöyle ben ortadan bölmeyi tercih ediyorum. Siz ya bölün ya bölmeyin. O size kalmış. Robottan daha iyi geçiyor. Şunu da şöyle ortadan kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Aman dikkat edin. Acemilik yapmayın. Elinizi ayağınızı kesmeyin. Yavaş çalışın.
Bol soğan.
İftara yemek yetiştireceğim diye elinizi ayağınızı gözünüzü kesiyorsunuz. Ondan sonra oranızı buranızı yakıyorsunuz. Ondan sonra bayağı her yerim ağrıyor. Yavaş yapın abi. İftara 2 saat mi? Olsun. Allah Allah. Ecik geç yesin kocam. Maydanozu bir koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce bakın. Evet arkadaşlar, bunu da içine güzelce döktüm.
Şimdi bunların hepsini robottan geçiriyoruz.
Bunları daha tak mı koymuyoruz değil mi?
Aynen.
Önce bunları bir güzel robottan geçiriyoruz arkadaşlar. Şu an robottan geçirdik. Şunu şuraya bir koyalım. İyice dökelim içine. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar sosumuz burada. Şimdi en güzel kısma geçiyoruz.
Çok güzel koktu ama. Bakın şöyle göstereyim size.
En güzel kısma geçiyoruz. Yoğurmaya geçiyoruz. Arkadaşlar etimizi şöyle bir atıyoruz içine. Etini içine iyice şöyle parçalaya.
Salçasını da koy.
Parçala parçala.
Pul biberini de falan hepsini.
Ondan sonra kızlar salçamızı da koyuyoruz.
Kızlar değil mi? Belki erkekler de izliyordu canım.
Aman çoğu kız yani erkek. Evet kızlar. Ondan sonra bunu da atıyoruz. Bunu şimdi güzelce bir karıştırıyoruz. Şey yapıyoruz böyle sıkıyoruz. İyice. Anam bunun eti mi az oldu ne? Evet. Buzu biraz çözülmemiş daha şey olmuş.
Direkt lahmacun bile yapabilirdik.
He?
<laughs> Direkt lahmacun bile yapabilirdik.
Tamam, lahmacun sushi yapacağız.
Evet.
Hem de en güzelinden.
Oo, mis gibi koktu.
Arkadaşlar bunları güzelce yoğurun. Tamam mı? Ondan sonra bunun ağzını kapatacağız. Koyacağız bir kenara. Dursun bu. Biz yufkamızı hazırlayana kadar duracak.
Bence ne yapalım? Bence ne yapalım biliyor musun Cevdet?
He.
Tepside her şeyi hazırlayalım. Pişmeye yakın son bir saat kadar pişiririz. Tepsiyi hazırlayalım bence.
Tabii canım, tepsi hazır olacak.
Aha.
Hazır olacak tepsi. Her şey hazır olacak. Şu yapacağız biz.
Aynen.
Kafana takma sen, üzülme. Gözlerim yaşardı. Anam! Ağzına su aldığı zaman gözlerim yaşarmıyormuş ama, değil mi?
Ben onu denedim, fayda etmiyor.
Hiçbir şey fayda etmiyor.
Aynen.
Neyse. Sarımsak seven adam çilesine katlanacak. <laughs> Sarımsak diyorum. Soğan seven adam çilesine katlanacak. Bu kadar basit.
Siz isterseniz maydanozunu fazla koyabilirsiniz.
Evet.
Bizim elimizde fazla kalmamış. En sonlarını kullandık.
Aynen. Bol bol koyun, bol bol yiyin.
Hı hı.
Ne kadar çok malzeme bunda o kadar güzel oluyor. Evet arkadaşlar, koyduk.
Aynen öyle.
Bunun ağzını kapatalım.
Bunu kenara kaldırabiliriz. Ben ağzını kapat.
Dolap. Şimdi yufkamızın sosunu hazırlamaya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir yumurtacık dökün içine. Hepsini döküyoruz içine. Arkasından yarım çaydanlık yarım çay bardağı sıvı yağ. Ondan sonra yarım çay bardağı yoğurt. Pazartesi, büyük ihtimal pazartesi bu videoyu izlersin. Salı günü herkesten bunu yapmasını bekliyorum. Tamam, yapmayan benden bir daha konuşmasın. <laughs> Cevdet'in el lezzeti başkadır. Suyumuzu da döküyoruz arkadaşlar. Ve bunları hemen buradan kaldırıyorum. Bunları hiçbirini burada görmek istemiyorum. Tezgahım tertemiz olması lazım. Sonuçta burada insanlara video çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu güzelce çalkalıyoruz direkt. Ne var ne yok anlatın bu arada. Yorumlara biraz bir şeyler yazın kızlar. Birazcık sohbet muhabbet edelim. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Son iki Ramazan iftarınızdaki menüyü bana alta yazarsanız hoşuma giden birini belki bir dahaki videoda yapabilirim. <laughs> Sizin yaptığınız. Evet. Tarifini de beraber yazarsanız belki birini size sürpriz olarak yapabiliriz. Ama benim damak tadıma uyması lazım. Kırmızı et olmayacak. Kırmızı et yemiyorum ama kıyma olabilir. Kıymalık bir şeyler yazarsanız altına tarif yaptığınızı, ama yaptığınız bir şey, yapmadığınız bir şey tarifini yazıp bana yaptırtmayın. Ha. Evet, onu yapabiliriz. Sosumuz da hazır. Şimdi direkt yufkamızı yapmaya geçiyoruz. Yufkamızı bir çıkaralım. Aslında biz başka bir tane yufka alacaktık da.
İnşallah güzel olur.
İnşallah bundan güzel olur. Çünkü o yufkalar yoktu. Ama söz bir dahaki böyle börek çörek tarif yaptığımda yufkamı kendim yapacağım. Yufka iyi ya. Yufka o kadar ince. He?
Benim aldıklarım daha yumuşak.
Bak incecik.
Neyse hadi bakalım.
Evet. Ben buraya yapışmaması için kağıdımı koydum. Siz isterseniz tereyağı da sürebilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim. İlk şeyimizi güzelce üstüne yerleştiriyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu güzelce bir yağlıyoruz. Sosumuzu alıyoruz. Üstüne güzelce şöyle bir döküyoruz. Bol bol bandırın arkadaşlar. Hala düşünenler var mı aranızda? Bu çocuk ne yapıyor? Bu nasıl bir tarif falan ya? Şimdi böyle bunu karıştırarak üzerine güzelce koyuyoruz. Yerleştiriyoruz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar siz daha taze yufkayla yaparsanız tabii ki daha güzel olur. Bizim bu kadar diye elimizde olan buydu yani.
Çok dökümlü değil bu, böyle sert bir şey var.
Aynen o böyle bildiğimiz güzel el yapımı yufkalar gibi de. Ama hayırlısı be.
Güzel olur ya.
Güzel olur ya.
İç harcı değil.
Allah güzel olmasaydı Allah ne verdiyse artık yiyeceğiz.
Aynen.
Sizin için tarif yapıyorum ama o yufkayla yaparsanız gerçekten daha güzel. Ben lezzetinden şey yapmıyorum yani. Kesin, kesin güzeldi.
Normalde Etsanlar'da oluyor normalde o.
Bugün olmadı aksilik. Biz bir kere istedik ya.
Evet.
40 yılda bir yufka alıyor.
Aynen. Uzun zamandır da zaten böyle tarifler yapmıyoruz. Bir 40 yılda yapalım dedik.
Aynen benim canım çekti ya. Ben geçen izlediydim.
Şuraya da yap bak, burası kuru kalmış. Hı.
Üçüncü yufkamızı kırıştırarak üstüne koyuyorum. Şimdi bol bol döküyorum. 3 tane yufka, birazcık şey, birazcık et, biraz malzeme, herkesin yapabileceği güzel bir tarif yapıyorum size. İnşallah el lezzetimden katmış ve güzel bir lahmacun böreği yapmış olurum. Bunun ismi bu arada lahmacun böreğiymiş ama ben lahmacun sushi diyorum çünkü sushi gibi kesiliyor böyle.
Sushi diyoruz.
Şimdi arkadaşlar kenarlarını böyle güzelce kapatıyoruz.
Evet.
Önce şu dıştan bir kapatalım.
Oo, acıktım şimdiden.
Ondan sonra iç içe doğru güzelce böreğimizi kapatıyoruz. Evet.
Bunu bir streçleyelim, kaldıralım.
Bunu fırına kaldır böyle.
Aynen, bunu da streçleyeyim, kaldırayım. Çünkü daha var yani.
Aynen o zaman daha başka bir şeyler yapmaya geçebiliriz. Şu an tatlı yapmaya karar verdim. Tatlı yapacağım. Ne yapıyorum? Magnolia tatlısı. Onun için şimdi gerekli olan malzemeleri ben bir hemen alayım. Ondan sonra görüşürüz. Hokus pokus. Evet arkadaşlar malzemelerimiz burada. Dot Göretker'in muhallebesi.
Biz arkadaşlar muhallebimizi hazır kullanacağız ama siz kendiniz de yapabilirsiniz unla, yumurtayla.
Ya uğraşmayın ya, kendiniz alın şuradan hemen yapın. Ne ünlü munlu. Burada bir de şeyimiz var. Ceviz rendelenmiş.
Fındık.
Fındık rendelenmiş. Bu da çocukluğumuzun en tatlısı. Bunu süte koyup içeceğim, ne güzel oluyor değil mi? Tamam.
Bir de süslemek için çilek.
Evet, o zaman hemen başlıyoruz arkadaşlar. Yarım litre sütümüzü döküyoruz arkadaşlar. Biz sadece yarım litre kullandık. Yarısını yapacağız çünkü. Şimdi muhallebimizin yarısını dökeceğiz. Şimdi kaynayana kadar çırpıyoruz. Şu an kaynadı. Altını da biraz kıstık. Biraz da kısık ateşte şey yaptık. Bayağı böyle koyulaşmaya başladı. Cici bebeğimizi açıyoruz.
Yeter.
Bunu robottan geçiriyoruz.
Fındığımızı da attık. Arkadaşlar şimdi önce biz zeminini hazırlıyoruz. Şöyle. Biraz daha dökelim. Üçüne de bir güzelce hepsini verelim. Koyalım. Oh vallahi hepsini ben yiyeceğim abi. Hepsini ben yiyeceğim ha. Şimdi çileklerimizi camlara yapıştırıyoruz. Tatlı nasıl yapılır görün.
Cevdet'ten magnolia tatlısı.
Bakın ortası nasıl duruyor.
O ortaya muhallebi gelecek.
Şimdi öbürüne geçiyoruz arkadaşlar.
Cevdet şimdi bunları hızlı hızlı yapsın. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, Cevdet'in zemini hazır. Evet, şimdi Cevdet muhallebisini döküyor. Oo. Enfes, daha zaten buzdolabına bekleyecek bu.
Aynen soğuyacak.
Biz bunları şimdi hemen yapalım. Ondan sonra açarım bir daha. Evet, şimdi hazırladı böyle. Bakın.
Evet, muhallebelerimizi döktük. Şimdi süslüyoruz devam değil mi?
Hı hı.
Bundan döküyorum değil mi?
Evet. Güzel oldu.
Arkadaşlar bu basit bir tatlı. Yani aklı olan her insan yapabileceği bir tatlı.
Ya bunu yapanlar muhallebisini kendi yapıyor. Biz biraz kolaya kaçtık şimdi.
Aman dostum. 2 gün sonra kaynananız gelirse al sana güzel tatlı.
Magnolia hep sevilir ya. Sevilen bir tatlı zaten. Hafif oluyor Ramazan'da.
Aynen. Mideye çökmüyor.
Evet. Sütlü tatlıları ben zaten bayılırım arkadaşlar.
Son dokunuşu yapıyorum. Magnolia'mın.
Oo. Cevdet'in harika tatlı.
Bakın ya böyle yapabilirsiniz ya da istiyorsanız böyle de tercih edebilirsiniz diye der misin?
Ay öyle yapma.
Evet arkadaşlar. Bakın bakın. Erkek adam tatlı yapamaz mıymış? Yapar mıymış, yapamaz mıymış? Gördünüz mü? 2 dakikada. Hem görsel hem tadı güzel hem kolay yapılıyor. Al kaynanana kökle gitsin. <laughs>
<laughs> Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Tamam, bunları şimdi buzdolabına kaldıralım çünkü iftara buz gibi olsun.
Evet, o zaman götürelim. Haydi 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 haydi.
Burada biz ezogelin çorbası yaptık. Hazır. Şimdi Cevdet burada.
Şimdi arkadaşlar biraz az kaldı iftara. İftara açılmasına. Onun için şimdi böreğin börek diyorum. Sushi lahmacunumun harcını üstüne süreceğim. Arkadaşlar birazcık hamuru beklettik. Gerçekten annem de bir ara demişti bu böyle hamurları biraz bekletsin ama yumuşuyor. Gerçekten yumuşadı. Belki de daha iyi oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle bir karıştıralım iç harcımızı. Bunun hepsini etrafına dökeceğiz biliyor musun? Böyle alıyoruz. Güzelce yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Hızlı çekimde yapalım. Ne dersin?
Evet abi bunu hızlı çekimde de yapabiliriz yani.
Evet arkadaşlar, böyle olacak. Şu an bunu bitirdik. Birazdan fırına vermeyi düşünüyoruz ama daha var ya, aslında bir saat var. Çünkü ben bunun üstünü bir daha bir streçleyip kapatıp bekleteceğim. Arkadaşlar bugün bundan yiyeceğiz. Çorba yiyeceğiz. Fazla bir şey yapmayacağız. Çünkü Gülsüm de dediği gibi kendi fazla bir şey yemek istemiyor. Çok şişiyor. Evet arkadaşlar, şimdi suşimizi fırına koyuyoruz. Alt üst ayarda 180 derecede 45 dakika. Euzubillah, bismillah.
45-50 dakika artık bakacağız.
Aynen öyle bakarız.
Alta koy, alta.
En altı.
Evet.
Aşağısı yanmasın.
Yok, böyle gördüm ben.
Böyle koyun dedi.
Evet.
Haydi bismillah. Arkadaşlar o zaman 45 dakika sonra görüşmek üzere diyecektim, masaya hazır. Oo.
Evet, pişti arkadaşlar. Nefis oldu. Şimdi bunun üstüne hemen
Aman dikkat et, yanmasın.
yanmaz. Nemli bir bez sereceğiz. Ondan sonra böyle.
Şu an kaç dakika dinlenecek bu böyle?
5-6 dakika. İftara ne kadar kaldı?
İftara daha 20 dakika falan var. Neyse o zamana kadar biz soframızı kuralım. Masamızı hazırlayalım. Ondan sonra iftardan sonra mı görüşürüz Gülsüm, yoksa daha çekim yapmayı düşünüyor musun?
Bakarız.
Arkadaşlar sarıyorum diye.
Arkadaşlar şimdi Cevdet sarıyor.
Evet sarıyorum ama biraz çıtır oldu sanki ama güzel ya.
Bence iyi ya. Yani bizim yufkadan kaynaklı arkadaşlar bu.
Bir de çok mu et koyduk ne? Arkadaşlar ben çeviremedim. Gülsüm hemen çevirdi. Gülsüm kesecek hemen bir.
Ama daha sıcak ya, acaba bekletsek mi? Ya da keselim.
Yani.
Bak ortaları çok yumuşak.
Aynen kenarları.
Yumuşak ortası.
Arkadaşlar ne kadar kalın bu kadar et bence fazla. Biraz daha az olacaktı. Ulan bunlar hep böyle tarif veriyor. Hep verdikleri tarifte de hiç uymuyor doğru düzgün. Tam tamına alıyorum. Bir de gramına kadar ölçüp koyduk.
Aynen.
Bunların hiçbirine güvenmeyeceğiz arkadaşlar.
Ama bence tadı güzeldir.
Böreğimiz hazır. Yani dediğim gibi her seferinde yapıyorum. Her seferinde de bir şeyler boş yanlış çıkıyor.
Fırına mı koysak? Ya da...
Fırında dursun, aynen sıcak dursun, daha var. Bakalım tadını, belki tadı güzeldir değil mi?
Aynen, bilemiyorum.
Şimdi o zaman çorbamızı da ısıtalım, yemeğimizi yiyelim. Bugün de böyle artık.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, الله أكبر.
Evet, ilk başta böyle çok üzülmüştük güzel olmadı diye ama tadına baktık, inanılmaz lezzetli arkadaşlar. Aynı lahmacun tadı. Böyle ama yufka versiyonu. Biz çok beğendik. Cevdet hatta yoğurtla yiyor şu an. Çok güzel. Deneyin.